Hah.
Ha, merhaba. <laughs> Ee, kameradaki kaydı niye başlatıyorsun?
Evet Cyber.
Tabii bir şey mi yiyor amına koyayım anlamadım.
Cyber giriş yapsana amına koyayım.
Ha ben mi giriş yapacağım?
Evet evet.
O B S açtın mı?
Evet açtım.
Hayır.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Emir Baki kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda e, Freeze Emir Baki kanalından e, Emir var. Namı diğer yüzünde e, O ve Ç isimleri yazan arkadaş. Diğer yanımda da kırmızı kafalı e, Amputeler Birliği Başkanı Hamza var.
E, merhaba.
Ve ke- kendine yalnız adam olarak Cyber var.
Merhaba.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs>
Amacımız üç günde üç K izlenmek.
Evet.
Yoksa götümüzden. Nanay.
Oyunun amacı şu, canavarları çekiyoruz.
Nana yoksa yok.
Canavarları çektikten sonra e, YouTube'a ekleyeceğiz. üç gün içerisinde dediği gibi Hamza'nın üç K izlenme olayımız var. Eğer yapamazsak oyun bitiyor. Eğleniyoruz. Ama yaparsak ikinci seviye açıyoruz. O zaman da e, baya baya sağlam görevler veriyor. Amacımız sizi eğlendirmek, güldürmek. Kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Hadi başlayalım.
Değil mi? Metre var.
Hı hı.
Hani yaşayan olursa gemiye gelip yaşayıp yaşamadığımızı buradan anlayabiliyor. Hadi gidelim.
Hmm, çok iyiymiş.
Şey var, kayıt süresi var ya. Sağda yazıyor olması lazım.
Gördüm gördüm.
Gel. Hop.
<laughs> Bok çuvalı gibi düşüyoruz amına koyayım teker teker.
Amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Gel bakalım.
<laughs>
Ha, gel, solda kapı var.
İşte bu. Kaplumbağa olması lazım burada. Kaplumbağa mı?
Oo, kaya buldum. Çeksene. Ee, bu kayayı
Ananı siktim çocuğu. Onu öldüreceğim.
Oğlum kafatası lan.
kafatası.
O okuma yazmam yok.
Kafatası çok iyi.
İkinci sınıfım ben.
Beyler kemik buldum.
Kemik mi?
Burada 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 çek.
Bak. Elimde elimde.
Çek. Çek bunu çek.
Wow! Lan çek gidiyor. <laughs> Gel kovala.
Gel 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 gel.
Kurtarmamız lazım.
Gel gel. Ya, ölmeyek ölmeyek.
Ölüyor. Nereye gitti?
Sağdan sağdan.
Ses ver.
Nereye gittin? Aa, arkamızda arkamızda.
Buradayım.
Ne oldu?
Ananı sikeyim, aldı götürdü beni.
<laughs> O canlandırma şeyi bulmuşsun. Oy. Aa. Nereye gitti lan onun videosunu yeni çekmemiz lazım.
Hadi gel gel gidelim onu.
Kayıt kaç kaldı? Kayıt kaç kaldı yüzde?
Yüzde seksen yedi.
O dam daha bayağı varmış.
Bak buradan sağ yaptım, aşağı indim. Şuradan yukarıya doğru çıktı işte.
Baba baba baba.
Aşağıda aşağıda bak aşağıda.
Aa videosunu çek. Korkanın çocuğu mu olur?
Bu ne bu ne? Aa, aa.
<laughs> Aldı götürdü, aldı götürdü.
Götürdü götürdü.
Gel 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 gel, takip et takip et.
Aa. <laughs> İyi, çok iyi çok iyi. Yok yok gitti o amına koyayım.
<laughs> Yarrağı yedik gel. Meydanda durak. O bizi bulur. Amına koyayım nereye düştük biz ya.
Aa.
Bı.
Aşağıda aşağı.
Merhaba.
Aşağıya bak aşağıya bak aşağıya bak
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Aa.
aşağıya.
O ne oğlum?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
O ne?
Sikim.
Oğlum.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Burada burada burada.
Aa burada orospu çocuğu.
Sağda
Çek çek.
Anneni sikem.
geldi. Geldi.
Anneni sikim. Anneni sikim. Amanı sikim. Anneni sikim. Abi. Anne.
Aa burada burada.
Lan yardım edin.
Aa yakalanmış.
Lan yardım edin.
Onu at. Onu onu tut. Ona şey at. Adı neydi?
Ne?
Işını at. Işını at Emir. Şş.
Nasıl? Işını mı?
E, Cypher.
Dur.
Tutturmamız lazım. Onu vurmamız lazım.
Ölüyorum.
Vurdum.
Canavarı vurmamız lazım. Ha.
Heh.
Vurdum vurdum.
Neredesiniz?
Abi nasıl ne oldu amına koyayım?
Oo, çıkalım buradan ya.
Salak amına koyayım ya. İkinci kere A'ya takıldı. Editlerken fark ettim. Kafatasını sikeyim senin.
Amanı sikeyim.
Altında durma.
Okey okey.
Ha benim ışık nereye gitti?
Emir'in bok çuvalı gibi.
Benim ışık yere düştü ve kayboldu.
Tamam.
Bulmamız lazım.
Karşı.
Bunu veremiyor mu?
Karşıda yaratık var.
Bunu veremiyor mu?
Abi ışık nerede abi?
Karşıda.
Diğer ışık kaybet.
La siktir et ışığı, karşıda yaratık var.
Gel gel.
Hani?
Çıkalım mı buradan? Buradan çıkalım mı?
Aa yerde kuru kafa var, kuru kafa var. Buraya bak, kuru kafa var.
Ya yaratık, yaratık var, yaratık var, yaratık var. Slime var, slime var, slime var, slime var.
Hani ya?
Sol, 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 sol.
Solda mı?
E tam bu koşabiliyor mu? Ya ne attınız yine ya?
Anneni sikeyim!
Aa!
Anneni sikeyim!
Aa!
Anneni sikeyim!
<laughs>
<laughs> Ay.
Ay anasını sikeyim ya. Gel gel.
Amını yiyeyim.
Kurtaralım şunu amına koyayım.
Aa.
Hamza, Hamza.
Buradayım, buradayım, buradayım.
Hamza.
Buradayım. <laughs> Abi.
Hamza.
Ha, bu arada
<laughs> Hamza'yı
Çok korkunç bir şey.
bu
vallahi tuttu götürdü ya.
bu arada kapıları açamıyormuş. Sadece içinde biz varken açabiliyor eşek.
Hadi çıkalım burada. Ee,
Hadi çıkalım.
E, gideceğimiz yeri bilmiyoruz
kameranın bataryası kaç oldu?
Yüzde otuz otuz var.
ki. Aa, bence dışarıda vardır canavar çıktığımız zaman.
Bir çıkalım buradan.
Ama çıkacağımız yeri bulmamız lazım. Işığı bitirme.
Tamamdır. Lan şeyim bitti.
Oğlum oksijenimiz bitiyor. Oksijenimiz bitiyor.
Tamam tamam gidelim gidelim.
Oğlum hızlı.
Hızlı ol, sta- şey bitti. Stanim, staminam bitti.
Benim de bitiyor ya.
Aa bitti benim ya.
Stamina mı?
Hı hı.
Dur ya. Abi yukarı çıkan merdiven.
Kaybolduk galiba.
Kaybolduk oğlum.
Yok yok, ben Ankaralıyım. Kokula, kokulardan şey yolu buluyorum ben. Siz rahat olun.
Ya nasıl buluyorsun ha?
Narkotik köpeği misin? Narkotik köpeği mi?
<laughs> Narkotik yapıyor.
E, narkotik ko kokain dediğin zaman aklım gidiyor benim.
Kaya tuz gibi değil mi?
<laughs>
<laughs>
Geldik oğlum işte bak. Güvenin bana.
Aha geminin yanına geldik hatta.
Allah. Hı. Ha, güvenin bana ya.
Canavar var mı?
Canavardır illa ki.
Vardır oğlum ya.
Evet var
Anneni
Oha!
var.
sikeyim, örümcek örümcek.
Var var. Çek şunu. <laughs> Geliyor.
Örümcek.
Bana niye getiriyor?
Örümcek. Örümcek kaç kaç oğlum, nerede?
Çek şunu.
Ne, gemi nerede? Gemi nerede?
Woohoo!
Kaç oğlum, kaç kaç
Burada.
Çek şunu.
kaç.
Gemiye bin, gemiye bin.
Kaç.
Allah kahretsin sizi, gemiye bin.
Kaç.
Gemiye bin.
Aa, aa geldi geldi geldi.
Gemiye bin.
Gitti gitti.
Anneciğim geldi ya.
Anneciğim gel. <laughs>
<laughs> Aa. Cyberus. Hadi bitti benim kamera, hadi gidelim.
Heh. Oğlum diğer eleman nerede?
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
La Hamza gelsene gemiye. Hamza. Şş, Hamza.
<laughs> Hamza.
Hamza'yı aldı götürdü.
Ay.
Hamza'yı aldı götürdü.
Oo, Hamza'yı getirdiler. Vallahi Hamza G G oldu diyorsun ha?
Kamera kaydını aldık biz.
Değil mi?
Bitti gel.
Lan oksijenimiz bitmiş ikimizin. Girsenize.
E işte ondan bahsediyorum gel.
Hoppa.
İşte bu.
İlk bölüm bitti arkadaşlar.
Aa, acıyor.
Aminim ne oluyor ya?
Acıyor.
Bu kadar geç vermiyordu ya.
Geç vermiyor oğlum bu kadar. Bu bozuldu anlamına gelir. Yine.
Harbi mi diyorsunuz?
Kaydı durdur istersen, biz bu sorunu çözmemiz lazım. Abi tepeye bak ya.
Tamamdır, kaydı durduruyorum, kaydı durduruyorum.
Ne yapıyor bu? Tepeye bakar mısın?